Toca Boca Tek Kız sezon iki bölüm altı. İyi seyirler dilerim. Bu bölümü de bitireyim arkadaşlar. Herhalde uyuyacağım çünkü arkadaşlar yatağıma geldim ve de çok uykum var. Sabahleyin erkenden video çekmeye başladım. Tabii ki de uykum olur. Ay evimi yerleştiriyorum ya. Çok az kaldı eşyam. Arkadaşlar burada arkadaşlar ya çok boş kaldı evim. İki dakika doğru. Evim çok güzel oldu ya. Yeni eşyalar da ekledim evime. Evim harika, tek kelimeyle harika evim. Çok müp oldu evim ya. Çok seviyorum böyle evleri zaten. Neyse bari biraz oturayım. Hmm. Televizyonu açayım, neyden neler varmış. Hmm. Tık tık tık. E, kim geldi ya? Çıkıyor. Ama evet, hoş geldin. Bunlar ne? Sana getirdim. A, teşekkürler. Bunlar çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor bunlar. Evet, teşekkür ederim. Gelsene içeri. Olur. Evini tanıtırım, gel. Dur, otur iki dakika sen. Tamam mı? Şu çiçeği tutar mısın? Evet. Şimdi şunun içine su doldurayım. Hadi bakalım. Çok güzel doldu. Evet, çok güzel oldu.
E ne yapıyorsun? İyiyim. Salona geçiyorum. Evet, tamam. Evimi tanıtayım. Burası benim odam. Hmm, güzel. Burada biraz ders çalışıyorum. Burada makyajımı yapıyorum bazen. Burada bazen böyle oturuyorum. Yemek falan yiyorum bazen. Hmm. Burası salonum. Burada misafir yatağı var. Burası genellikle yatak olarak kullanıyorum ben. Yani bazıları geldiğinde burada yatıyorlar. Burası benim e, salonda oturma koltuğum. Yani yatma koltuğu. Bu da oturma koltuğu. Ya, güzel. Bunları çok güzel bir yerden aldım. Hediyeden çıktı. Ha, biliyorum bunu da. Evet, burası da benim mutfağım. Bu da senin çiçeğin. <laughs> Burası benim mut banyo. Ay. Burası biraz fazla, biraz biraz fazla kahverengi değil mi? Kahverengi rengini çok seviyorum. Sen de esmersin biliyorsun. Ha, evet. <laughs> Evet. Burada duvarın, e, duvarlı e, renk, duvarın renkleri güzel olmuş mu? Çok güzel olmuş ya. E, ne yapalım bilmem. Ben gideyim. Aa, ne? Benim işim var ya. Aa, tamam. Ya ben sana geçireyim. Bay bay. Bay bay. Bay. Bir dakika. Hayır olamaz bu. Hayır hayır, ben ondan hoşlanamam. Hayır. Kendi gider. Kendine gel Aysu. Kendine gel. Hayır, niye bana gül getirdi ya bu şimdi? Üf. Ay ya bir de mor. Üf. Hiç de güzel durmadı. Havada durdu zaten. Bunu atacağım. Üzgünüm Mehmet ama bunu atmak zorundayım. Al sana çiçek. Hı. Ben kendim güzel bir çiçek bulurum. Bu daha güzel. Bu daha da yakışacak. Çok güzel oldu. Çok güzel durdu. Çok güzel durdu evim. Hmm. Çok uykum geldi. Üstümü değiştireyim ve de uyuyayım.
Hmm. Sabah olunca. Hmm. Hmm. Ay, sabah olmuş. Evet arkadaşlar, bu videomda burada sona eriyor. Videomu like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye. Bir dakika. Bye. Bye bye.